Çok detaylı tabii tarifleri, bir tane tarifi yok. Ama genelde hep negatif yani, pislik yapıyor işte. Mesela hayırlı bir şey var, tersini yapıyor. İyi bir şey var, tersini yapıyor. Hemen anlaşılıyor zaten. Yani zalimin tarifi pek olmaz. Yani alenen belli olur. Yani renk gibi. Yani kırmızı rengin neyin tarif edelim? Açık bellidir. Zalim de her şeyin negatifini yapar. Her şey. Pis yani, pis. Sürekli aksi. Zalim ve cahildir diyor Allah insan için. Zalim ve cahil. Yüzlerce anormallik yapar. Bir tane söyleyemeyiz. Yüzlerce. Ama benim güzel yüzüm tabii o anlamda sormuyor. Tabii o çok daha güzel bilir. Ama onların vasıfları hani belirgin mi acaba, böyle daha derli toplu bir anlatım var mı gibisinden söylüyor. Pek öyle diyemeyiz. Yani mesela fakirlere yardım etmiyor. Bu bir zalimliktir. Mesela merhamet etmiyor. Bu zalimliktir. Affetmiyor. Zalimliktir. Sabretmiyor. Bu da zalimliktir. Ucu bucağı yok. Yani negatif her şey zulüm olur. Mesela seviyor annesini fakat annesine karşı o sevgiyi annesi kabul etmiyor. Veya babasını seviyor fakat babası kabul etmiyor. Bu zulümdür. Veyahut baba çocuğunu seviyor fakat çocuk bu sevgiyi kabul etmiyor. Bu da zulümdür. Sevgililer arasında da böyle zulüm olur. İşte sevgisine karşılık alamaz. İyilik yapar, kötülük yapar. Mesela iyilik yapıyor, evini alıyor, hırsızlık yapıp evden kaçıyor. Ya çok korkunç. Yani zulüm. Mesela ben hatırlıyorum, bir anne baba, bir çocukları var. Evi üstüme yapın diyor çocuk. Ölürsünüz diyor, yaşlısınız diyor. Onlar da makul görüyorlar. Evi üstüne yapıyor. Evi satıyor adam başkasına. Kaçıp gidiyor, kayboluyor. Evi alan adam da onları zorla çıkartıyor, kapıya koyuyor. Ya korkunç ahlaksızlık. Ya akıl almaz ahlaksızlık yani. Bak hem de yalnız bırakıp kaçıyor ayrıca. Adilini görüyor musun? İşte bu tam tipik bir zulüm. Tabi bunlara karşılık verilmesi gerekiyor. İşte Mehdiyet devrinin güzelliği o. Yani hepsine karşılık verilir. Yani hiçbir şey yerde kalmaz. Asrımızda hemen hemen her yerde her şey yerde kalıyor. Yani kanun hukuk da tamam bir dereceye kadar yapıyor ama birçok şey yerde kalıyor. Mehdi devrinde hiçbir şey yerde kalmaz. Ya mümkün değil. Anında karşılığını görür.